Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuz bu yılki 11. sınıf konusu. Konumuz trigonometri. Önce yönlü açılardan başlayacağız birlikte. Daha sonra açı ölçü birimleri, esas ölçü, birim çember şeklinde devam edeceğiz. Peki, yönlü açılardan başlayalım. İki ışının birleşimine açı denir demiştik. Zaten açıları biliyoruz. Peki yönlü açı ne demek? Bunlar saat yönünün tersine veya saat yönü şeklinde değişiyor. Diyoruz ki saatin dönme yönü negatif açıdır. Dönme yönünün tersi pozitif yön olarak kabul edilir. Mesela bakalım. Bakın şu şekilde saat yönünün tersine giden açılar için, şu şekilde giden açılar için pozitif yön diyoruz. Yukarı doğru çıkan açılar için OA ekseninden düşünürsek. Aşağı doğru inen açılar için ise bu da negatif yönlü açıdır. Bir açının pozitif yönlü veya negatif yönlü olması başındaki eksi işaretiyle gösterilir. O zaman açıların başındaki işaret, eksi işareti bize açının negatif olduğunu değil de yönünün negatif olduğunu gösterir. Dikkat edelim. Zaten açı dediğimiz iki tane ışının birleşmesiyle oluşuyorsa negatif yön diye bir açı negatif bir açı olmaz. Negatif yönlü açı olur. Saat yönünün tersi pozitiftir. Saat yönü negatif yönlü açı. Evet, ilk konumuz buradaki açı ölçü birimleri. Bizim iki tane açı ölçü birimimiz var. Bunlardan bir tanesi derece, diğeri ise radyan olacak. Ne demek açı ölçü birimi? Bizim aslında açıları isimlendirme şeklimiz bunlar. Neydi derece? Bir çember yayının 360'ta birini gören. Yani bir çember tamamen çevresi 360 dereceydi. Bunun birini gören merkez açının ölçüsüne 1 derecelik açı deniyor ve bu şekilde gösterildiğini biliyoruz. Peki 1 derece 60 dakikadır. 1 dakika ise 60 saniyedir. Bunlar da bu şekilde gösteriliyor. 1 derece 60 dakika ve 1 dakika 60 saniye, tek çizgi dakika, çift çizgi saniyeyi gösteriyor. Örneğin diyor dünyanın eksen eğikliği 23 derece 27 dakikadır şeklinde bulunuyor. Bunları da sorularda kullanacağız. Mesela bakalım 21.784 derecelik açıyı derece, dakika ve saniye cinsinden yazınız diyor. Şimdi biz ne demiştik? 1 derece 1 derece 60 dakikadır.
60 dakika, 1 dakika ise 60 saniye olarak gösteriliyor. 60 saniye. O zaman bunu iki bilgiyi birleştirirsem 1 derece 3600 saniye yapacak. O zaman şöyle bir düşündüğümde 1 derece 3600 saniye ise 21.704 784 saniyeyi dereceye çevirmek için önce ne yapıyorum? 21.784'ü 3600'e bölüyorum. Bu bizim bunun içinde kaç tane derece olduğunu gösterecek. 3600'e bölersek evet 7 kere olsa 21.000'den fazla olur. 6 kere olduğunu düşünürsem 36 elde var 3 ve 21.600 şeklinde olacak. O zaman çıkartırsak buraya geriye 184 kalacak kalan. Demek ki bunun içinde ne varmış? 6 derece varmış. Geriye kalan kaç saniye? 184 saniye. Bu 184 saniyenin her 60'ta biri dakika olduğuna göre bunun içinde o zaman 3 dakika var. 180 saniyeden geriye de 4 saniye kalacak. İşte bakın saniyeyi derece, dakika ve saniye cinsinden yazma bu şekilde. Yani bu 6 derece, 3 dakika ve 4 saniye şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Peki bu açıların toplaması nasıl yapılıyor? Yani bize derece, dakika ve saniye cinsinden verilen açıların toplamaları nasıl yapılıyor? Bunları şu şekilde taraf tarafa topluyoruz her ikisini de. 32 ile 17'yi topladığımda 49 saniye. 49 saniye. 13 ile 28'i topladığımda 41 dakika ve 24 ile 33'ü topladığımda 57 derece yapacak. Toplaması bu şekilde yapılıyor. Tabii ki 60'tan fazla çıkmadığı için burada bir problem yok. Peki yine farklı bir toplama yapalım. Burada bakın yine taraf tarafa topluyorum. 51 ile 37'yi topladığımda 88 saniye yapıyor. Tamam, 88 saniyede sıkıntı yok ama 60 saniyeden sonrası 1 dakika yapacağı için o zaman 88 saniyenin ben 28 saniyesini buraya yazıyorum.
Geri kalan 60 saniyeyi buraya 1 dakika olarak ekliyorum. Eklersek burada normalde 85 dakika vardı. Bir de burada 86 dakika. Şimdi 60 dakikada 1 derece yaptığına göre 86'da o zaman bu 60'ı çıkarttığımda geriye 26 dakika kalacak. Ve bunu yine buraya 1 derece, 60 dakikayı buraya 1 derece olarak eklersek burası 70-86 dereceydi. Normalde 1 de buradan geldi. 87 derece olacak. Yani burada ne yapıyoruz? Az önce söylediğimiz 1 derece 60 dakikadır ya da 1 dakika 60 saniyedir. Tersten işletiyoruz ve fazlalığını bu tarafa dakika ya da derece olarak aktarıyoruz arkadaşlar. Evet, çıkartma işleminde aslında aynı mantık var. Hemen hemen bir tane bundan da gösterelim hemen. 51 saniyeden 37 saniyeyi çıkarttığımda 14 saniye kalacak çıkartma işleminde. 39 dakikadan 28 dakikayı çıkardığımda 9 dakika, pardon 11 dakika, 11 dakikamız olacak ve 45 dereceden 24 dereceyi çıkarttığımda 21 derecemiz olacak. Çıkartma işlemi de bu şekilde yapılıyor. Evet, açı ölçü birimleri demiştik. İki tane demiştik. Bir tanesi dereceydi. Dereceyi gördük. Peki gelelim diğeri nedir? Diğeri de radyandır. Radyan yine bir açının ölçüsünü belirtirken kullandığımız birimlerden bir tanesi. Burada biz normalde bir çemberin çevresine ne demiştik? 360 derecedir demiştik. Radyan olarak gösterimi bunun 2pi şeklindedir. 2pi şeklinde gösterilir radyan olarak. O zaman şunu diyebiliriz biz. 360 derece 360 derece eşittir radyan cinsinden 2 pi şeklinde gösterebiliriz. Yani buradan pi dediğimiz aslında radyanda kullanacağımız pi 180 dereceye denk gelecek. Biz bunu çoğunlukla kullanacağız birbirine çevirirken ifadeleri. Peki derece ya da radyan cinsinden verilen açılar birbiri cinsinden yazılırken neye bakıyoruz onu söyleyelim. Az önce ne demiştik? Bakın pi dediğimiz 180'di. Şu formülü biz bu formülü dereceyi radyana çevirirken kullanacağız. Derece bölü 180 eşittir R bölü pi şeklinde formülde kullanacağız. Neyi? Dereceyi radyana çevirirken. Peki hocam radyana dereceye nasıl çevireceğiz? Orada direkt pi gördüğümüz yere 180 yazacağız. Bu formülü kullanmamıza gerek yok diyoruz. Peki bakalım. Derece vermiş, radyana çevirelim. Çevirelim. Neydi formülümüz? D bölü 180. D dediğimiz yere verilen açı yazılıyor. 30 derece bölü 180 Eşittir R bölü pi. R bölü pi şeklinde yazıyoruz. Sonra bunları sadeleştireceğiz. Neyi? 30'da 180'i sadeleştirebilirim. İkisini de 30'a bölersem 1, 180'i 30'a bölersem 6 çıkacak. Sonunda da içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Pi eşittir 6R ya da 6R eşittir pi şeklinde olacak. Her iki tarafı 6'ya böleceğiz burada. R'yi yalnız bırakacağız. Her zaman kural budur. 6'lar birbirini götürürse işte bizim 30 derecemiz aslında pi bölü 6 şeklinde bulunacak. Güzel. Peki 135'i yapalım bir de 135 dereceyi çevirelim. Yine 135 bölü 180 diyorum. 180 derece eşittir R bölü pi şeklinde bulunuyor ifademizin değeri. Peki yine sadeleştirelim. 135 ile 180'i sadeleştirirsek 45'e bölünür 135. 3 defa var. 180 45'e bölünür. Bu da 4 defa var. 3 bölü 4 şeklinde. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak 4R eşittir 3pi olacak. Her tarafı kaça bölüyorum? Tabii ki 4'e bölüyorum. 4'e de bölersek burası 3pi bölü 4 şeklinde olacak 135 derecemizin radyanı. Dereceyi radyana çevirme muhabbeti bu şekilde. Artık diğer gördüklerinizde videoyu izlerken lütfen siz radyana çevirin. Peki radyanı dereceye çevirme nasıl yapılıyor demiştik. Bakın az önce söylemiştim, bir daha söylüyorum. Pi gördüğüm yere 180 yazıyorum. Bu bu kadar. Sonra varsa sadeleştirme, sadeleştirmeyi yapacağız. Yapalım. 180'i 4'e bölersem 45 derece çıkacak buradan. Pi bölü 4 demek ki 45 derece demekmiş. Peki farklı yapalım. 7 pi bölü 6'yı yapalım. Pi gördüğüm yere 180 yazarsam 7 çarpı 180 bölü 6 şeklinde yazıyorum. 180 ile 6'yı sadeleştirirsem burada kaç kalacak? 30. 30'da da 7'yi çarparsam 210 derece olacak. Bunun da derece cinsinden göstereyim arkadaşlar. Lütfen yine videoyu izlerken ekranda gördüğünüz diğer ifadeleri siz dereceye cinsine çevirin diyelim ve geçelim burayı. Peki geldik birim çemberimize. Birim çember ne demektir? Önce ona bakalım. Merkezi orijin ve yarıçap uzunluğu bir birim olan, merkezi orijin ve yarıçap uzunluğu bir birim olan Diyor. Çembere birim çember denir. O zaman bakın şu yarıçap uzunluğu 1 birimmiş. Aynı şekilde buradaki diğer yarıçap uzunlukları da ne kadar olacak? 1 birim olacak. Tabii böyle olmasına gerek yok. Mesela bakın bu da yarıçaptır. Neydi yarıçap? Merkezden çemberin çevresine çizilen her doğru yarıçap şeklinde gösteriliyordu. İşte birim çemberde bunların tamamı bir birimdir. Peki o zaman şu noktayı ele aldığımda bu nokta biliyorsunuz analitik düzlemde sıralı ikili şeklinde gösterilir. Birincisi her zaman x değerini, ikincisi her zaman y değerini gösterir demiştik. Şimdi bu bilgiyi kullanarak bu nokta madem burası bir birim 1,0 noktasıdır. Yani x'te 1, y'si 0, x ekseni üzerinde olduğu için. Bu noktaya baktığımızda bunun da x'i 0. Çünkü y ekseni üzerinde y'si 1 birim olacak. Yine eksiye doğru geldiğimde bu tarafı eksi 1'e 0, x'i eksi 1, y'si 0 ve alt tarafa geldiğimde ise burası 0'a eksi 1 noktası olacak. Birim çember dediğimiz budur. Yarıçapı 1 birim olan çember. Şimdi bakalım bu birim çemberin çok önemli bir özelliği var. Neymiş o? Birim çember üzerindeki herhangi bir P noktası için. Bakın bir P noktası almışız burada. Bileşenleri x virgül y şeklinde verilmiş. OKP dik üçgeninde Pisagor bağıntısı uygulanırsa. Bakın burada bir dik üçgen oluşmuş. Şu şekilde. O, K ve P'de bir dik üçgen oluşmuş. Diyor ki burada Pisagor bağıntısı uygularsak. Şimdi bu P, X, Y olduğuna göre demek ki X ekseni üzerindeki değeri X, Y ekseni üzerindeki değeri Y'dir. Zaten yarıçapı 1 birimdi. İşte burada Pisagor uygularsak x kare artı y kare eşittir 1 şeklinde bulunacak. Yani diyor birim çember üzerindeki bütün noktalar bu eşitliği sağlar. İlerleyen zamanlarda bununla alakalı sorular çözdüğümüzde böyle sorular sorulacak bize, verilecek. O yüzden bu özellik önemli. X kare artı y kare eşittir 1'dir diyoruz. Esas ölçü, bir açının esas ölçüsü diyoruz. Birim çemberde aynı noktaya karşılık gelen sonsuz tane açı vardır. Bu açılardan ölçüsü 0 ile 360 arasında veya 0 ile 2 pi aralığında olan açıya bu açıların esas ölçüsü denir. Yani şunu demek istiyor. 0 ile 360'ın dışında ya da 0 ile 2 pi'nin dışında bize bir açı verildiğinde aslında bu açının mutlaka 0 ile 360 arasında kalan bir kısmı vardır diyor. İşte biz bu ölçüye esas ölçü diyoruz. Esas ölçü dediğimiz 0 ile 360 arasında kalan açı. Örnek veriyorum. Açı bize demiş ki açımız 750 derecedir. 0 ile 360 arasında mı? Hayır, değil. 750 dereceyi o zaman ben esas ölçüsünü, yani aslında kaç olması gerektiğini işte az sonra göstereceğimiz kuralla buluyoruz.
Peki nasıl buluyoruz ona gelelim. 750 derece örneği vermiş. Açının esas ölçüsünü bulun. Şimdi diyor ki 750 derecelik açı birim çember üzerinde 2 tur atıp 30 derecelik açıya denk gelir. Çünkü her bir tur 360. 2 tur atarsam 720. O zaman bir 30 daha gidersem 750'yi bulurum diyor. Biz diyoruz ki o zaman boş yere tur atmanın alemi yok. Çünkü dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Peki nasıl bulunur? Burada yaptığımız işlem esas ölçü nasıl bulunur? 750'nin 360 ile bölümünden kalanı bulmaktır. 750'yi 360'a bölüyorum ve kalanı alıyorum. Bütün muhabbet bu. Şunlarla hiç işim yok. Bizim için önemli olan kalanın kaç olduğudur diyoruz. Peki negatiflerde bu nasıl bulunuyor? Buna bakalım. Eksi 840 derecelik açının esas ölçüsünü bulalım diyor. Eksi 840 derecelik açı, tabi bu negatif yönde olduğu için ters gideceğiz. Bunu nasıl buluyoruz? Eksi 840'ı 360'a bölüyorum. Diyorum ki eksi 3 kere vardır. Bundan bunu çıkartıyorum. Ya da şöyle yapıyoruz biz genellikle. Normalde şunu artı olarak kabul edelim. Şunu da artı olarak alalım. Eksi 840'ı 360'a böldük. Normalde 840'ın içinde 360 2 defa var. Ama ben diyorum ki bu negatif olduğu için 3 defa olsun. 3 defa alıyoruz. Diyoruz ki 3 ile çarparsam 1080 yapar ve bu 1080 ile artı 1080 ile eksi 840'ı toplarsam 240 dereceyi bulmuş oluruz. Yine az önceki gibi esas ölçümüz ne olacak? Kalan değer olacak. Burada da 240 derece. O zaman dikkat diyoruz. Negatiflerde ne yapıyormuşuz? Normalde kaç defa varsa bir fazlasını alıyoruz ve direkt kalanı buluyoruz. Bu şekilde bulunuyor. Peki demiş ki esas ölçülerini bulun. Hemen bir tanesini bulalım. 1453 derece. Ne yapıyorduk? 360'a bölüyorduk. Bölelim. 1453'ü 360'a bölersek bakın 4 defa olsa 1440 yapar. 4 defa olursa 1440 derece diyoruz. Ve çıkartırsak bunu 13 derece kalacak. Bakın pozitiflerde hiç sıkıntı yok. Böl kalanı al. Peki negatiflere bakalım. 1342 derece eksi 1342 derece. Ne yapıyorduk negatiflerde? Yine 360'a bölüyorum. Aynı kural bakın. 360'a bölüyorum. Normalde 1340'ın içinde 3 defa olması lazım. 1080 yapar. Ama negatif olduğu için bunu 4 defa alıyorum. Ve 1440 yapıyoruz. Yani bunu açtı. Şimdi topluyorum bakın burayı. Yani çıkartıyorum işaretleri zıt olduğu için. Buradan da kaç derece olacak? 98 derece çıkacak.
98 derece çıkacak esas ölçümüz. Negatiflerde bir fazlasını al, topla, devam et. Evet, lütfen videoda gördüğünüz diğer soruları kendiniz videoyu izlerken mutlaka çözün. Peki geldik radyanda nasıl esas ölçü bulunuyor ona gelelim. Diyor ki kural, payı paydanın iki katına böl. Payda kaç? 6. 2 katı ne yaptı? 12. 23'ü 12'ye böl. Kalanı orijinal sorudaki payın yerine yaz. Şöyle yaz. Bunu sil, bunu yaz. 11 pi bölü 6 bizim esas ölçümüz. Bakın burada da gösterildiği gibi. Evet. Negatiflerde ne yapıyorum? Yine aynı şekilde. Şunları pozitif alalım biz yine. Payı paydanın iki katına bölüyoruz. Bakın iki katı yine burada. Bölüyorum. Az önceki gibi negatiflerin ikisinde de aynı şey geçerli. Normalde 32'nin içinde 10 3 defa var. Ama eksili olduğu için biz ne yaptık? 4 defa aldık bunu. Burası 40 yaptı. Topladım 8. Bu sefer yine eksi ile birlikte şu payı siliyorum ve buraya 8 yazıyorum. 8 pi bölü 5 bizim esas ölçümüz olacak arkadaşlar. Evet, yine bunlardan birer tane bulalım. 26 pi bölü 3, 26'yı paydanın iki katına yani 6'ya bölüyoruz. 26'yı 6'ya böldüğümde 4 defa var. 24 yapacak. Kalanımız kaç? 2. 26'yı sil. Yerine 2 yaz. 2 pi bölü 3 olacak esas ölçümüz. Aynı şekilde bir tane de eksili yapalım. Eksi 36 pi bölü 7 demiş. Eksi 36'yı 14'e yani paydanın iki katına bölersek normalde 2 defa var, 28 yapması lazım. Biz eksili olduğu için 3 defa alıyoruz. Ve kaç yapıyor? 42 yapıyor. Topladım yani çıkarttım. 6 kaldı burada. Payı sil, yerine 6 yaz. 6 pi bölü 7 çıkacak arkadaşlar. İlk videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.